Merhaba arkadaşlar, sonunda kendi map'imizi yaptık. Salih'e karşı savaşacağız. Bize verilen tek bir şey var, o da karpuz ve şey maalesef. 5 dakikamız var. 5 dakika içinde yani ne tarz bir kılıç yapabiliriz bilmiyorum ama 5 dakika.
Dur bekle. Ağaç kesmeye gidiyorum.
Yakında IP adresini vereceğim, hep beraber oynarız.
Hı. IP adresini verip ne yapacaksın sen herkese? Unuttun mu valla?
Eğer like gelirse 50 like diyorum arkadaşlar, pek bir şey. Allah belanı.
Yok dedim, yok ne?
Karpuzları topladın mı sen?
Toplamadım.
Toplarsın. Arkadaşlar şimdi biz AFK'ya geçeceğiz. Videoyu durduruyorum. Biz yapabildiklerimizi yaptıktan sonra devam edeceğiz.
Dur.
Evet. Arkadaşlar map'i o kadar geliştirdik ki anlatamam. Bayağı şeyler ekledik. Bu arada kendimiz zırh o tarz ayrım ayrım bulduk. Başlıyoruz şimdi. Salim ben kendi bölümünde misin?
Evet. Hayır, kendi bölümümde değil, senin bölümündeyim.
Lan! Geç kendi bölümüne.
Ben geçeyim.
3 dinle başlıyoruz. Bir dakika, eşyalarını al.
Dur bekle.
Eşyalarını al.
Bekle, karpuzlarımı keseyim.
Dur ben eşyalarımı alıyorum.
5 tane yeter mi? Yetmez. 10 tane karpuz alayım, hayır. Yetmez. 15 karpuz yeter mi? Yeter.
Bunu niye aldım bilmiyorum.
Neyi?
Şarjını koyalım neyse. Ve başla. Biz şu andan itibaren düşmanız. Ama yine de sen benim kırmızı map'ime gelemiyorsun hala.
Düşman mı?
Evet biz şu an düşmanız.
Benim kalbim gerçekten.
Hayır ben şu an şuradaki blokları alacağım. Lan ben niye şey yaptım, kazma yapmadım. Ya benim gibi.
Aslan.
Tamamdır. Sonra da ayınla şeyleri toplayalım. Allah belamı versin, düştüm lan. Lütfen onları benden önce alma. Hele diamond var, onu lütfen alma. O diamond çok iyi.
Sen gidersen git, ben başka.
Oh sonunda. Salih ama seni diamond kılıçla, diamond zırhla öldürünce de görürsün.
Na.
Oley! Iron tezgahı patlattım.
Ya,
Iron blok benimdir. Wait. Lan bir insan bir korkuyor.
Ben sana korkmuyorum, tamam mı?
Evet ve 9 iron daha. Öncelikle evet bir tane şey yapalım. Kalan kask varsa. Evet kask da aldım. Kaskı da giyeyim.
Ne yapalım?
Şimdi gidiyorum altın bloğa.
Ne lan? Ben de geliyorum lan, gidiyorum.
<laughs> Lan yalnız benim kalemin yaptığı yoldan gelemezsin. Hile olur. Kendi tarafından başka bir yol yapacağım. Hadi altın blok az kaldı. Diamond'a hele yetişirsem ben. <gasps> Altın blok benimdir. Sadece benim yolumdan gelmiyorsun değil mi? Oo, sen gelene kadar ben diamondları toplayacağım. Çabuk kendine...
Düştüm.
Oh. Oh. Daha altında aldım. Sıra lapis lazuli büyüleyebilirim. Ay vallahi şimdi nefesim kesilecek. Oh, lapis lazuli'yi de alıyorum. Ya bunları biraz yakın yaptık yalnız ya. Restoran lan bölümü kırdım. Neredesin lan? Oğlum benim bölümümden yok.
Düşüyorum değil mi?
Kırıyorum lan yolunu. Böyle bok gibi kalırsın.
No.
Geri zekalı. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Avcılar. Geliyor mu lan?
Aa! Yere düştü.
<laughs> Lan boşuna mı yaptım ben onu ya da? Oh redstone. Oley, Diamond'a gidiyorum. Koş Selin. Koş Selin. Şu an çok heyecanlıyım la. Çok zevkli. Senin Diamond'a koşuyor. Senin Diamond'a koşuyor.
Seni öldüreceğim.
Geliyor mu lan?
Geleceğim. Toprak bir şeyler toplayıp geleceğim.
Sen niye bir saat madende toplamadın? Oh, Diamond'ı aldım. Oh zenginim. Merak etme lan, birazını sana vereceğim.
Hayır.
2 diamond senindir. İki diamond senindir. 2 lapis lazuli de senindir. Başka bir bok vermem ama.
Yok anam. Geliyorum ben.
Senin chest'ine koyacağım ben. Merak etme. Benim kırmızı yanıma gelemezsin Salih.
Hayır.
Ben senin chest'ine koyacağım. Hepsini alamazsın. Ben bir saat canım çıktı ya. Tüm yerler benimdir.
Merhaba.
Lan al sana şey yaptım. Diamond kılıç yaptım.
Bir dakika.
Al lan şu diamond kılıcı.
Bir dakika konuşmuyorum. Git lan.
Oğlum sana da vereceğiz bir şeyler. Al şunu.
Bir dakika ağzını izle.
Map yerine atıyorum kapının önünde. Lan kapımın önüne sana bir sürü şey yaptım.
Hile yaptın lan, sen de oynayacaksın. Sen hemen başladın. Haksızlık.
Ya ben başta dedim, sen hala ne yapıyorsun Salih ya?
Haksızlık, konuşmuyorum. Git lan.
Salih depresyonda. Oh, büyülü kılıç da tamamdır.
Bir daha yanıma hiç gelemeyeceksin.
Şu zırhlara büyülesem mi ya? Ne kadar diamond kaldı? 5.
Göreceğim ben burada. O varca. Göreceğim burada yaşayacağım. Gelme bir daha. İstemiyorum.
<laughs> Yarabbim ya.
Bir çakmak.
Hop!
Çakmak şey
Benim bölümümü atıyorum sadece.
çakmayacağım ki yalan söylüyorum. Kandırdım seni be.
Yakarsan Salih'se bu bölüme bir daha giremezsin.
Sen de senin altını iyilik. Ama gelmiyorsun.
Ya hala hilekar diyor.
Burada da kırıyorum, gelemeyeceksin.
Savaş vakti zaten. Ben direkt alacağım. Zırhım yakar, çıktırı git.
Aferin.
Mo. <laughs> Büyülü kılıç tamamdır. Yemekler tamam. Kazma işe yarayabilir. Blok. Lan sana kılıç attım orada. Kas da var bende. Iron kask onları da atıyorum. Ha gel al şu kaskları, zırhları, yoksa alacağım. Tamam o zaman chest'ine koyuyorum bunları. Doya doya kullanırsın. Nereye gidiyorsun lan sen?
Sıkıyorsa gel.
<laughs> Ne oldu arkadaşlar, ben şu an alamadım. Ama tek bileceğim kazanacağım.
Sıkıyorsa gel. Gelemezsin de.
Nerede lan bu? Oğlum neredesin lan?
Buradayım.
Gerizekalı bok gibi nereye geçtin? Allah belanı versin.
Ben geliyorum acaba? Hakkımı alacağım.
Lan benim diamond kılıcım var diye Sana senin chest'ine diamond koymuştum ama almamışsın maalesef. Lagına başlatma ya. Ölmeyeceğim. Ölürsem eşyalarım falan senin olur. Sadece bak zırhıma gördün mü? Aa bu da sana kapak götüne girsin.
Elimde bak. Elimde çakmak var.
Oğlum sen neyin kafasısın ya? Gelme lan. Oha dalarım bak sana. Rüyanda yakarsın burada. Hadi görüşürüz. Senin kulene az sonra transfer edeceğim ve dalacağım sana. <laughs> Vuramıyorum lan. Bu yaparsın. Vallahi da vurdu gerizekalı. Ne oldu, düştü mü? Götüne gir. Geri zekalı. Tamam kalene geri çıkalım o zaman. Tamamdır, ben kendi bohuma gireyim. Hadi buyur geç, bekliyorum. Bu arada senin dediğim gibi chest'inde diamond kılıç var.
Mia. Sola. Gezi gezi gezi.
Oğlum bak o diamond kılıcı alırım chest'ten. Lan hadi videoyu bitireceğim az sonra. Öldür. Kim ölürse o kaybedecek. Çabuk dalmam lazım benim sana. Ya Salim çabuk ama ben dalmaya gidiyorum ya.
Bekle. Kıyafet yapacağım.
Arkadaşlar o zaman savaşma videosunu...
Hayır, hayır, ben de geliyorum şimdi. Geldim.
Ha bizim savaşmamız uzun sürecek. Ben bunu burada bitir.